Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni ayın bullet journal planını, planını ve düzenini birlikte hazırlayacağız. Bullet Journal'ım için bu ay kullanacağım defter Galen Leather'ın Tomoe River kağıtlı defteri A beş boyutunda ve dört yüz yapraklı yanlış hatırlamıyorsam ki son üç aydır falan Temmuz'dan beri bu defteri bullet journal'ım olarak kullanıyorum. Uzun zamandır etiketlerden faydalanıyordum. Çizim yapmıyordum. Bu ay bir <laughs> değişiklik yapıp çizim yapacağım. Ee, çizim yaparken de Faber-Castell'in guaj boyalarından faydalanacağım. Kahverengi, mor ve beyaz boyalarını kullanacağım. Bunun yanı sıra tebeşirli beyaz kalem de kullanacağım arkadaşlar. Onu burada göstermeyi unutmuşum ama ilerleyen kısımlarda göreceksiniz. Guaj boyalarımı koymak ve karıştırmak için de sulu boya paletimi kullandım. Bu ilk sayfa arkadaşlar kameraya kayıtlı değil. Bunun sebebi ise ben esasında bu ayın bullet journal videosunu çekmeyecektim. Kendi kendime hazırlayacaktım. Ama sonra böyle çok hoş olunca bu ilk sayfa çekmeye karar verdim. Mor ve kahverengi guaj boyayı üst, üst ve alt taraflara boyadıktan sonra araları da beyazlarla karıştırarak, beyaz ve kahverengi, beyaz ve moru karıştırarak böyle bir ombre efekti yaratmaya çalıştım. Sol tarafa da beyaz, e, guaj boyayla böyle enteresan bir çiçek gibi, ağaç gibi bir şey. Kısaca bitki <laughs> diyebilirim galiba, daha doğru olur. Bir bitki çizdim. Sağ üst tarafa da normalde, e, küçük bir tane ay, birkaç tane yıldız çizecektim ama ay biraz büyüdü. Yanına da yıldızı koyunca böyle Türk bayrağı gibi oldu. Hoşuma da gitti esasında. O yüzden onu o şekilde bıraktım. Ve orta kısma da Eylül iki bin yirmi yazdım. Ama iki bin yirmiyi yazarken <laughs> sığdıramadım. Biraz zorlandım. Fırçayla yapmış olmanın verdiği bir zorluktu arkadaşlar. Daha önce ben fırçayla yazı falan yazmamıştım galiba. Yazdıysam bile hatırlamıyorum. Gayet uzak bana. Ay, konuşamıyorum da. Ee, geçersek aylık plan kısmımıza, aylık takvimimi hazırlamak istedim. İlk başta iki sayfaya, e, yayacaktım. Bu hatıra sayfamda olduğu gibi hazırlayayım diye düşündüm. Ama daha sonra geçen aykinin çok böyle geniş geniş kullanmadığımı fark ettim. Sadece küçük şeyleri not almak için kullanıyorum ben aylık takvimimi. O yüzden aylık takvimimi sol tarafa, işte yapılacaklar, notlar gibi ekstradan uzun yazmam gereken şeyler için de sağ tarafa ayrı bir kısım yapmamın benim için daha uygun olacağını fark ettim. Bu defter çizgisiz bu arada arkadaşlar. Ee, alt tarafına koyduğum kağıt defterle birlikte gelen kağıt. Aylık sütunlarımı üç santimdi galiba. Bir dakika. Evet, üç santim uzunluğunda iki santim genişliğinde yapmaya karar verdim. Çünkü defterimin genişliği tam on dört santimdi. yedi güne denk geliyordu.
Eğer biraz daha geniş olsaydı kare veya yan dikdörtgen yapmam benim için daha uygun olacaktı. O şekildeki sayfaları daha rahat kullanabiliyorum esasında. Pardon, e, düzenleri. Ama defter buna el <laughs> verdiği için bunu yaptım. Üst tarafa haftanın günlerini yazabilmek için mor guaj boyayla bir şerit çektim arkadaşlar. Ve tarihlerimi yazabilmek için de kahverengi guaj boyayla küçük kareler oluşturdum. Sol üst taraftaki çiçekleri lütfen görmezden gelin ki editlerken oraları sildim zaten. E, o kısmının ne şekilde yapıldığını görmediniz. Bunun sebebi ise biraz sonra orayı kapatacak olmam. Sağ tarafa yapılacaklar için bir sütun hazırladım. Ve e, notlar için de bir kısım hazırlamak istedim. Ama bunu yine bir kareyle yapmak istemedim. Alt tarafa guaj boyayla böyle mor gökyüzü ve kahverengi dağlar olacak şekilde kabaca bir çizim yapıp üzerine de Türkiye Stationery'den aldığım yağlı kağıttan böyle kare bir parça var ki biraz önce gördünüz. Onu koymaya karar verdim. Yazacağım küçük notlarımı onun üstüne yazmaya karar verdim. Çünkü bu ay arkadaşlar ben e, aylık düz pardon haftalık düzenimde de bullet journal'ımı kullanacağım. O yüzden aylık düzenimde çok öyle e, keskin notlar olması lazım. Notlar kısmına yazabileceğim. Diğer küçük notlarımı haftalar haftalık kısmındaki notlar bölümlerine ekleyeceğim. Bunun yanı sıra e, takvim kısmındaki <laughs> şu anda karaladığım kısmı görüyorsunuz. Ben onu otuz bir tane kare yapmayı unutup alt taraflarına da kahverengi kare yapmıştım arkadaşlar. Daha sonra onu boyayla kapattım. Biraz sonra üzerine de biraz çiçek ve yıldız çizip temayla uyumlu hale getireceğim. Sol üst tarafı komple kapattım. Guaj boyanın güzel kısmı üzerinden zaman geçmiş olsa bile birazcık su, birazcık guaj boyayla onu tekrar aktif hale getirebiliyorsunuz ve çizdiğim şeyler çizilmemiş gibi, sadece morla boyamışım gibi gözüküyor üst taraf. Bu derle topla çalkalanın e, neydi? Yarat neydi? Yaratıcı günlük setiydi galiba. İsmini tam hatırlamıyorum. Şu anda satışta değil zaten arkadaşlar. Oradan bir parça etiket aldım. Bu yağlı kağıdımı boyalı olan kısmın üstüne tutturabilmek için o parça etiketi ikiye böldüm. Bir parça sağa, bir parça sola. Hem sabit kaldı hem de istediğim zaman hareket ettirebilir durumdayım o yağlı kağıdı. Tebeşirli kalemimle Eylül ve haftanın günlerini yazıyorum. Tarihleri de daha sonradan ekliyorum. Donmuştur kalem diye çalkalayıp sonra tırnağımla açmak istemiştim ama tırnağıma bastığımda komple boya <laughs> tırnağıma yerleşti gördünüz. Neyse sildim, sıkıntı yok Allah'tan.
Bu arada arkadaşlar e, taşındım. Taşınma işlemim tamamlandı. Sadece bullet journal videosu için gelmiş olan arkadaşlarımızı e, kişisel detaylarla boğmak istemiyorum. Ama e, diğer arkadaşlarımızdan da merak eden çok fazla kişi var. Instagram'dan çok fazla e, yazmışsınız. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Biraz geç cevap verdim hatta. E, taşındık arkadaşlar. Çok şükür şu anda yeni şehirdeyim. Bununla ilgili detayları da haftaya cuma günü gelecek olan birlikte planlayalım videosunda uzun uzun anlatacağım. Ee, böyle belirteyim de merakınız yerde kalmasın istedim. Öyle mi denir? Sizi merakta bırakmak istemedim. Bu daha uygun oldu <laughs> galiba. Bu arada notlar kısmının solundaki yer boş kaldı arkadaşlar. Ben de oraya böyle kullandığım renklerden birer çizgi atarak dekore ettim. Yani hani görsel olarak doldurması adına. Yoksa işlevsel bir kısmı yok. Burası alışkanlık takibi kısmı arkadaşlar. Alışkanlık takibinde direkt büyük bir liste yapmak istedim ama o zaman çok karışıyor ve neyi ne sıklıkla yaptığımı görmüyorum. Bir altındaki ve bir üstündeki benim gözümü yanıltıyor. Burada bazı şeyleri düzgün bir rutinde yapabilmek için, bazılarını ise hangi sıklıkta yaptığımı görebilmek için kullanıyorum ben alışkanlık takibini. Ee, o yüzden ayrı ayrı olması benim için avantaj. Bir şeyi ayda bir kere yaptıysam daha fazla yapmam gerektiğini fark ediyorum mesela. Ya da işte e, çocukların maltı gün aşırı veriyorum bu sıra tüy dökmeleri fazla olduğu için. Ya da oyun, işte oyun oynadıkça oraya işaretliyorum. Uzun zaman boyunca oyun oynamadıysam çocuklarla orada direkt gözüme çarpıyor ve bugün oyun <laughs> oynamalıyım diye kendime onu görev ediniyorum. Alışkanlık takiplerinin üst taraflarına birer parça boyayla geçtim. Oralara hangi alışkanlık takibinin hangisi olduğunu yazacağım. Ee, aralara geçtiğim üçlü gruptaki boyalarsa boş kalan ve görsel olarak tamamlamak istediğim kısımlar. Bu arada alışkanlık takibi takvimlerinin dış kısmını sıfır altı kalemle çizdim arkadaşlar. İç kısmını ise sıfır iki kalemle çizdim. Daha ince. sıfır bir ile çizecektim ama cetvelle birlikte sıfır bir çok net gözükmüyor. O yüzden sıfır iki ile çizmeye karar verdim. Bu tarafta ise e, bu sıralar kısmım var. Son iki aydır e, İngilizce olarak yazıyordum onu. İngilizce yazmamın sebebi ise arkadaşlar ben bunu, bu arada kaç satır olması gerektiğini sayıyorum şu anda. Ben bunu Happy Planner'ımdayken kullanıyordum ve e, gerçekten çok kullanışlı. Yani geri dönüp baktığınızda o ayla alakalı bazı belirgin şeyleri direkt hatırlamanızı sağlıyor. Çok keyifli oluyor. Bu bullet journal'ıma başladığımda her ay bunu yapmam gerektiğini kendime ne denir? E, not edinmiştim zaten. Not etmiştim pardon.
Bu ay Türkçe'ye çevirdim. İşte geçen aylarda İngilizce olarak yazmamın sebebi onu söylüyordum. Başka şeylere daldım gittim. Geçen aylarda İngilizce olarak yazmamın sebebi onu Happy Planner'ımda ne şekilde yazıyorsa olduğu gibi almamdı. Birkaç tane de kendim eklemiştim. Bu ay komple hepsini Türkçe'ye çevirdim. Bundan sonra Türkçe olarak giderim. Yani geçen aylarda İngilizce yaptığımı çok da şey yapmamıştım. Dikkat etmemiştim esasında arkadaşlar. Instagram'dan birkaç arkadaşımız geri dönüş yaptıktan sonra fark ettim. Bu ayda böyle Türkçe'ye e, çevirdim. Daha hoş oldu sanırım. Normalde zaten çok fazla İngilizce bir şey yazmamaya çalışıyorum. Yani Türkçenin dışına çıkmamaya çalışıyorum biliyorsunuz. Ama geçtiğimiz aylardaki stresim, <laughs> sıkıntım, yoğunluğum bence o videoları çekebiliyor olmam bile çok büyük mucizeydi benim için. Bu arada önceki aylardaki bullet journal videoları biraz özensiz gelmiş bazı arkadaşlarımıza. Bunun için çok çok özür dilerim. Hele ki geçen ayki videomda haklısınız arkadaşlar. Konuşmaya fırsatım olmadığı için, daha doğrusu konuşma eklemeye fırsatım olmadığı için ve enerjim olmadığı için sadece arka plan sesiyle bırakmıştım. Ama e, bu size karşı hoş olmamış. Yani e, saygısız bir insan değilim biliyorsunuz ama böyle özentisizce bir şeyler sunmuşum gibi olmuş size gerçekten. O arkadaşımızın yorumu sayesinde bunu fark ettim. Çok çok teşekkür ederim. Ee, bundan sonra daha dikkatli, daha özenli ve daha size yakışır şeyler sunmaya çalışacağım. Aynı zamanda bana yakışır şeyler. Şimdiye kadar olan uygunsuz videolar, özensiz videolar için de özür dilerim. Bu arada lütfen eleştirmekten çekinmeyin arkadaşlar. Yanlış gördüğünüz bir şey varsa, yanlış yaptığımı gördüğünüz ya da e, hatalı gittiğimi gördüğünüz bir şeyler varsa lütfen bunları benimle paylaşın. Saygısızlık benim katlanamadığım şey ama eleştiriye kesinlikle açığım ki bu sayede insan kendisini güzelleştirebiliyor sanırım. Geçersek plan kısmına. <laughs> Benim ne çok muhabbet edesim varmış sizinle böyle. Allah'tan bullet journal videosu da çok uzun muhabbetlere girmedik değil mi? Video on dakika, pardon on bir dakika elli sekiz saniye, yani on iki dakika yaklaşık. Video on iki dakika olunca çok fazla konuşmaya da fırsat kalmamış oluyor. Bu arada e, bu sıralar Eylül'de diye başlık attım. Daha önce currently kısmıydı arkadaşlar. E, şey İngilizce olan kısmında. Alt tarafta bir boşluk kaldı. Oraya da yine bir kutucuk çizip biraz ağaç, biraz yıldız temaya uydurdum. Ve tamamı bitmiş hali bu. Bu ayki bullet journal düzenimin ve planımın. Esasında planlık bir şey yapmadım ama düzenimin demem daha uygun olur sanırım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ha, bu arada merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa veya eleştirilerinizi lütfen yorumlara yazmaya çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.